Bir tane volanımız var. Volanı torna edeceğiz ama kullanıcı bayağı bir yakmış. Yarım debriyajlar, patiler, matiler, her şey yapmış arkadaşlar. Şöyle yüzeyini göstereyim. Şu gördüğünüz dalmaçyalı yanıklar arkadaşlar, volanın çok aşırı derecede yandığını gösteriyor. Sadullah Usta şimdi pimlerini çıkaracak onun. Pimlerini çıkardıktan sonra torna tezgahına bağlayacak arkadaşlar. Pim dediğimiz şey ne? Onu göstereyim size arkadaşlar. Debriyaj baskısının 3 tane geçme yeri var. Bunlar olmazsa düzensiz kavrar ve vitese geçmelerde zorluk ya da kalkışlarda titreşim oluşur arkadaşlar. 3 tane şöyle, ikisi çıktı. Bir tanesi de şimdi çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz parça. Ama tam dalmaçya olmuş ha. Volanı düzgün taşıyabilmek için önce balansı alınıyor. Makineye bağlanılıyor arkadaşlar. Eğer bu dalmaçyalı volanın üzerine debriyaj takılırsa arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle her kalkışta aşırı derecede titreme ve vites geçme zorlukları olacak arkadaşlar. Aracın sahibi hiç memnun olmayacak. Aracın kendisi de sıkıntılı çalışacak arkadaşlar.
%15 paso veriyorum.
%15 yanmış. Arkadaşlar %15 demek bayağı bir paso demek. Kullanıcı bayağı bir zorlamış o zaman. Bugüne kadar en fazla kaç taşladın?
Abi büyük kamyonlarda aşağı yukarı 70, %70 kamyonlar.
O kadar. Ama onlarda yüzeyde çatlama ve bükülme oluyor.
Tabii. O zaten iyice yanmış kamyon iyice.
Ufak arabalarda
En fazla 15-20.
en fazla 15-20.
Evet, dalmaçya yok oluyor arkadaşlar. Yüzeyi lokum gibi olacak birazdan.
Buradan aldığımız kadar baskının bastığı yerden de aynı ölçüde alınıyor. Buranın başına gitmiş.
Ha. Evet, bitmiş hali arkadaşlar. Burada taşlandığı zaman şurada baskının ayaklarının takıldığı yerde taşlanıyor. O zaman daha güzel oluyor değil mi Sadullah Usta?
Ölçü şaşmıyor.
Ölçü şaşmıyor ha.
Yoksa debriyaj ayırması farklıdır.
Bak o kadar taşladığın halde dalmaçya az bir şey duruyor biliyor musun?
İşte onu
Bak şurada bir yanık duruyor halen.
da taş en son taş onu götürecek.
Vay be.
Elmas orada asılıyor.
Şimdi de baskının bacaklarının olduğu yer taşlanacak arkadaşlar.
Burası boşta. Şu. Oraya 15 verdim. Buraya %20 veriyorum.
Ha, biraz fazla veriyorsun.
Çünkü bir aşıntı da olmuştur orada.
Daha güzel bassın diye. Evet. Şimdi de normal taşı vuruyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu vaziyette o kadar taşladığım halde hala dalmaçyalı pozisyonu var bak.
Evet. Adam ne yakmış be?
Ya malzemeden malzemeye fark ediyor. Bunlar dökümü az bunun. Demir daha fazla. Döküm olanlar pek böyle yapmaz. Torna ettiğimiz için ağızları keskin kenar kalıyor. Cıvata tutması zor olur. Onun için kavşağı açıyoruz, paha veriyoruz.
Arkadaşlar çıkarırken bu pimler eğiliyor. Boş zamanlarında Sadullah Usta yeni pim yapıyor. Yeni pimleri de bu kutunun içinde muhafaza ediyor. Şimdi 3 tane yeni pim yapılmış pim çakacak arkadaşlar. Aha sana volan. Bitti.
Bu da her tarafa oturmaz. Bu bak şansa tek yerine geldi. Bak şimdi.
Ha, tabii tek yönlü oluyor.
Evet.
İstesen de oturmaz.
Evet. Sağa çeviriyorum.
Öyle de oturmaz. Bir tur daha çevireceksin.
Oturmaz. Heh. İlk önce yaptığımız.
Şansın oturdu yani.
Evet.